Emine buraya geldi. Ablamla yüzleşmek istiyorum dedi. Çünkü Emine'nin iddiasına göre Emine çok zor bir çocukluk geçirdi. Sadece bu zorluk yalnız bırakılmaktan, anne babanın erken vefatından değil, ablasında kaldığı süreçte ablasının çarşaflı adamları içeriye soktuğunu ve onlar tarafından istismar edildiğini, sonrasında da ilerleyen yaşlarda evlenmeden önce dayısı tarafından istismar edildiğini iddia etti. Ben de çok zor süreçler geçirdim, çok zor şartlardan geçtim dedi Emine. Peki Emine, bu söylediklerinde, çünkü iddiaların çok büyük.
Evet.
Ya ben yanlış hatırlamış olabilirim. Belki bir rüyaydı. Ablam bu kadar da bana istismara göz yummadı. Buna vesile olmadı diyebileceğim bir şey var mı?
Hayır.
Kesin eminim diyorsun.
Eminim. Ki böyle bir şey olmamış olsa ben niye kendimi çıkıp rezil edeyim Esra Hanım?
Hı hı.
Bu kadar hani bu yaşıma gelmişim, niye kendimi rezil edeyim? Niye çevremde çocuklarım okulunda rezil olsun? Ya olmamış bir şeyi ben anlattığım zaman hem kendim hem çocuklarım rezil oluyor.
Hı hı.
Benim çocuklarım istemiyor yani. Hiçbir şekilde artık aileni arama, sorma. Madem bu zamana kadar aramadılar, sormadılar, sen de arama diye benim büyük kızım isyan etmeye başladı.
Hı hı.